Belçika Masalları. Saka Kuşunun Renkleri. Bambaşka bir dünyada görevi kuşları boyamak olan bir melek varmış. Bu melek bütün kuşları kendi isteğine göre boyamakta serbestmiş. Bu yüzden bütün kuşları farklı renklerde boyuyormuş. Bir gün son kuşu da boyayıp işini bitirdiğinde boya paletini temizlemiş ve yola çıkmak için hazırlanmaya başlamış. Etrafındaki kuşlara son kez göz gezdirirken bu kanatlı hayvanların tüylerini bin muhteşem renkle güzelleştirdiği için görevini iyi yaptığını düşünmüş. Örneğin altın ve kahverengiden bir zırhı olan kral gibi kartal varmış. Tavus kuşunun sanki değerli taşlarla süslenmiş gibi görünen, parıldayan mavi ve yeşil upuzun bir kuyruğu varmış. Karganın siyah ceketi güneşin altında bir tür çelik ışıltıyla parlıyormuş ve onu izlemek çok güzelmiş. Kanarya bir düğün çiçeği kadar sarı, alakarga iki kanatta da mavi gökyüzü lekesine sahip, alçak gönüllü serçe bile yakışıklı siyah bir kravat takmış. Horozların ise sarı, siyah, beyaz tüyleri ve kıpkırmızı ibikleri varmış. Ayrıca bütün kuşlar görünüşlerinden çok gurur duyuyorlar, oradan oraya dolaşıp sudaki yansımalarına bakıyorlar ve komşularına gidip güzelliklerine hayran kalmalarını istiyorlarmış. Tüm bunlar meleğin eseriymiş. Ancak tüm bu kuşların arasında bir tek küçük saka kuşu kuşların sevincine dahil olamamış. Her nasılsa melek onu bir şekilde unutmuş. Öyle ki o gri elbisesiyle rengarenk giyinmiş neşeli kuş kalabalığının arasında boyanmamış, sıkıcı, küçük bir yaratık olarak kalmış. Bir kereden fazla meleğin dikkatini kendine çekmeye çalışmış ama bunu başaramamış. Şimdi meleğin oradan ayrılmak için paletini temizlediğini görünce öne atılmış ve şöyle demiş. Bana merhamet et iyi melek. Benim tüylerimi de diğer kuşların tüylerini boyadığın gibi boyar mısın? Böylece onların arasında utanmadan, çekinmeden yürüyebileyim. Kanatlarımı güzelce açıp uçabileyim. Beni övecek hiçbir şeyim yok. Bülbül ya da florya kuşu gibi söyleyecek güzel bir şarkım, kırlangıçların sahip olduğu türden bir zarafetim yok. Süslenmemiş olursam kendimi yaprakların arasına saklamaktan başka bir şey yapamam. Sonra melek küçük yaratığa acımış ve onu seve seve parlak renklerle boyamayı kabul etmiş. Ama ne yazık ki boya paletini çoktan temizlemiş. Bu nedenle yerden bir çalı çırpı alarak ve kuştan kuşa giderek her birinden küçük bir tutam renk almış. Aldığı bu renkleri çalıyla saka kuşunun kafasına ve kanatlarına sürmüş. Boyamayı bitirdiğinde minik saka kuşu artık sarı, kırmızı, siyah ve altın renginden oluşan birkaç renkli parlak bir kuşa dönüşmüş.
Diğer kuşların içinde yerini almış ve kendinden gurur duyarak sevinç içinde bir tur uçmuş. Meleğin saka kuşuna verdiği renklerin güzelliğini kelimelerle anlatmak mümkün değil. Ama saka kuşunu dilediğiniz gün bir deve dikeni üzerinde otururken, şükran ve övgü şarkısını cıvıldarken görebilirsiniz.